Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Lifestyle'da hukuk alanında en merak edilen konuları konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi ekranlara avukat Özge Özelce ile boşanma davalarını ele aldığımız röportajımız geliyor. Özge Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ederim. İlk olarak sizi daha yakından tanımak istiyorum. Daha çok hangi dava türlerini ele alıyorsunuz?
Avukat Özge Özelce Çoban, yirmi üç sıfır beş bin dokuz yüz doksan beş Denizli doğumluyum. iki bin on dokuz yılından itibaren Denizli'de aktif avukatlık yapmaktayım. Ee, hukuk toplumsal bir gerçekliktir. E, toplumdaki sorunlar ve problemler bizlerin baktığı dava türlerini belirlemektedir. E, ofisimizde dava çeşitliliği çok olmasının yanı sıra pandemi döneminde en çok boşanma davalarıyla karşılaştık.
Peki günümüzde eşler daha çok hangi sebeplerden dolayı boşanıyor?
Evlilik birliğinin getirdiği yükümlülükleri yerine getirememek, toplumsal şiddetli geçimsizlik diye tanımladığımız konuların yanı sıra özel boşanma nedenlerinden onur kırıcı davranışlar, aldatma, terk gibi de sebeplerle boşanmaya geliyorlar.
Peki bu davaların seyrinden biraz bahsedebilir misiniz bize?
Açıkçası ofisimize boşanmak için gelen eşlerden biri olduğunda onlara eşinin yeni bir yüzünü tanımak için hazır mısın diyorum. Çünkü evlenmek kolay olanı ama önemli olan ayıpsız ayrılabilmek. Boşanmada e, kusur oranları e, evliliğin ferisi niteliğindeki olan maddi konuları belirlediği için eşler kusurlu olan tarafı belirleme noktasında mahkemede ciddi olarak e, kargaşa yaşıyorlar. Bu konuda maalesef hayatınızı geçirdiğiniz, yıllarınızı verdiğiniz eşinizin bambaşka çirkin yüzleriyle karşılaşabiliyorsunuz.
Evet. Peki boşanma davası açılırken nelere dikkat edilmeli?
Açıkçası e, burada hukuki anlamıyla her şeyi anlatmam mümkün değil. Ancak belirtmek isterim ki boşanma davalarında iddia ettiğiniz her şeyi hukuki nedenlere dayanarak ispat etmek zorundasınız. Hı hı. Altını çizerek söylüyorum. E, dizilerde belirlediğiniz gibi yasal olmayan delilleri toplayarak boşanma davasını kazanmanız mümkün değil. Hı hı. Hukuki delillere dayanarak boşanma davanızdaki iddialarınızı ispat etmek zorundasınız.
Hı hı. Peki boşanma davalarında tarafların yaptığı en büyük yanlışlar neler?
Bir avukatla çalışmamak aslında en büyük yanlış. E, toplumumuzda avukata gelmekten, avukata danışmaktan ciddi anlamda korkuluyor. Ancak vatandaşın takip edemeyeceği kadar teknik, usulü ve hukuki sorunlarla yüzleşiyoruz. Bunun yanı sıra boşanma davası tıpkı evliliğin insanlara ilan edildiği gibi herkese duyuruluyor. Bu da toplumda bir kargaşaya, fazladan e, dedikoduya yol açıyor. Açıkçası çiftler bu anlamda çok yıpranıyorlar ve süreçte olumsuz etkileniyor.
Evet. Peki Özge Hanım, çok merak edilen konulardan biri de anlaşmalı boşanma mı, çekişmeli boşanma mı tercih edilmeli?
E tabi tercih edebiliyorsanız, anlaşabiliyorsanız biz de anlaşmalı boşanmayı tercih etmenizden yanayız. Anlaşmalı boşanmada karşı taraf avukatları bir araya gelirler, Ve tarafların istekleri doğrultusunda bir protokol hazırlanır. Bu protokolün tek celsede hakime sunulması ve onaylanmasıyla taraflar boşanmış olur.
Hı hı.
Yani işte ünlülerin bir saat içinde boşanmaları bu şekilde gerçekleşir. Ancak çekişmeli boşanmada dilekçeler teatisi aşaması çok uzun sürede tamamlanıyor.
Hı hı.
Ardından da davalar aşaması bitecek. Kusur oranlarına da göre boşanmaya karar veriliyor. Çok daha uzun ve sabır gerektiren bir süreç.
Hı hı. Peki profesyonel gözle bakacak olursak Türkiye'deki boşanma davalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Açıkçası çiftler birbirini dinlemiyor. Çok ciddi bir iletişimsizlik söz konusu.
Hı hı.
Kadın ya da erkek olarak değerlendirmiyorum. İnsanlar birbirlerini dinlemiyorlar. Ee, insanlar birbirlerinin iyi niyetlerini suistimal ediyorlar. Güveni suistimal ediyorlar.
Hı hı.
Ee, karşı tarafın fedakarlıkları e, diğer tarafından saflık olarak değerlendiriliyor. Biri feda ederken diğeri kar ediyor.
Hı hı.
E, bu son, bunun sonucunda da sadece boşanma değil, toplumda birçok hukuki sorun çıkıyor. E, açıkçası bunların çözülmeye kavuşması gerekiyor.
Hı hı. Peki bu son dönemlerdeki artış hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, bu artışın sebebi pandemi döneminden bahsedersek e, aslında sağlam temellere oturmayan evlilikler.
Hı hı.
Benim şahsi gözlemim bu. E, acele evliliklerin e, aynı evde yaşamaya başlamakla birlikte düğüm halini alması boşanmaya yol açıyor. Çünkü günlük kargaşa içinde eşler de birbirini görmüyor, tanımıyorlar, çalışıyorlar, geliyorlar, yiyip içip uyuyorlar.
Hı hı.
Pandemi döneminde aynı evde yaşamaya başlayınca çok ciddi sorunlarla karşılaştılar. Asıl yüzlerini gördüler.
Bu hukuki süreci bir avukatla yürütmenin faydaları neler?
E, tabii boşanma davaları nezdinde avukatla yürütme zorunluluğunuz yok. Ama her hukuki davayı avukatla yürütmenin e, teknik anlamda faydası şudur ki e, çok usulü ve uzun konular yaşanıyor boşanma davalarında.
Hı hı.
Zaman aşımı gibi, hak düşürücü süreler gibi e, sizleri önemli oranda etkileyecek şeyler var. E, avukatlar olarak bizler bunları daha iyi bildiğimiz için fayda, hukuki fayda sağlar.
Hı hı. Hı hı. Son olarak ekran başında bizleri izleyen Lifestyle izleyicilerine neler söylemek istersiniz?
Bir avukat olarak e, hukuki sorunların temelinde insan yatmaktadır. E, ben anne babalara seslenmek istiyorum buradan. E, insani değerleri bilen, dürüst, güvenilir, ahlaklı çocuklar yetiştirmek için özen gösterelim. Gerçekten dürüst, güvenilir, karşısındakinin haklarına saygı duyan bireyler yetiştirdiğimizde toplumumuzdaki huzur artacaktır ve inanın hukuki sorunlar da bir o kadar azalacaktır.
Hı hı. Hı hı. Bugün avukat Özge Özelce Çoban'la boşanma davalarını konuştuk. Lifestyle devam ediyor.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.